Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımızdan selamlıyoruz. Sizler için yeni videomuzla geldik. Bugünkü videomuz Can Yaman'la ilgili olacaktır. Bildiğimiz gibi Can Yaman, Bay Yanlış dizisinin başrol karakterini canlandıracaktır. En son Erkenci Kuş dizisinden oynandıktan sonra popülerlik kazanan Can Yaman şimdi de Bay Yanlış dizisinde başrolü canlandıracaktır. Tabii ki de Özge Gürel'le. Şimdi sizlere Can Yaman'ın Bay Yanlış dizisindeki setten kamera arkası fotoğrafları sizler için topladık arkadaşlar. Eğer videomuzu ve fotoğraflarımızı beğeniyorsanız yorum kısmında fikirlerinizi bildirebilirsiniz ki biz de sizler için yeni paylaşımlar yapalım. Şimdi en son paylaşımları sizlere sunmaktayız. Buyurun izleyin, hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.